Samsun'daki en ilginç muhit isimlerinden birisi Alman Doktoru adıyla bilinen yerdir. Şehir merkezinde İlkadım ilçesine bağlı Bahçeli Evler mahallesinde halk arasında 56'lar diye anılan bölgede yer alan bir muhittir burası. Şehri bilenler için tarif edersek, Abdülhamit Caddesi ile İstiklal Caddesi'nin kesiştiği kavşak ve yakın çevresini Samsunlular Alman doktorunun orası diye isimlendirirler. Bugün tam da burada şehrin en yüksek binalarından birisi olan Celal Bey Apartmanı vardır. Lakin çevresindeki 3-4 katlı binaların arasında adeta bir gökdelen edasında yükselen bu binanın gerçek adını pek çok kimse bilmez. Bu yüksek apartman Samsunlular arasında Alman doktorunun gökdeleni ya da daha mütevazi bir isimle Alman Doktoru binası diye isimlendirilir. Kente dışarıdan gelenler arasında garipsense de insanlar bu civarda bir tarif yapılacaksa hep bu binayı mihenk gösterirler. Alman doktorunu geçince 100 metre sonra yolun karşısı gibi. Ya da Alman doktorunun oradan sağa dön, ilk kavşağa varınca kime sorsan gösterirler. Bu gizemli ismin kaynağını bilen ise hakikaten azdır. Apartmana adını veren Celal Bey aslında bir doktor. Tam adı Celal Zinzade olan genç hekim, 1956-58 yılları arasında ihtisasını tamamlamak için Almanya'ya gitmiş. Burada meslektaşı olan Ursula isimli bir Alman kızına aşık olmuş, onunla evlenip Samsun'a yerleşmişler. Türkiye'ye dönüşte Celal Bey, Devlet Demiryolları'nın kurum doktoru olarak işbaşı yaparken Ursula Hanım bugün Alman Doktoru binasının olduğu yerde muayenehane açmış. Anlatılana bakılırsa bu mevkide iki katlı bahçe içinde güzel bir ev yaptıran doktor çift, mahalleye adını veren bahçeli evlere de isim kaynağı olmuş. Bir dahiliye uzmanı olan Ursula Zinzade, mütevazi hareketleri, güler yüzlülüğü, hastalarına gösterdiği yakınlık ve mesleğindeki başarısı sayesinde çok kısa süre içinde Samsun'da, sonra da Karadeniz illerinde tanınan bir doktor olmuş. Bazı kaynaklara göre adı Angelika olduğu halde insanların dili dönmediği için Ursula adını kullanan Bayan Zinzade, Samsunlular arasında çok sevilen bir sima haline gelmiş.
Muayenehanesi ve evinin bulunduğu bölgeye adını verecek kadar benimsenen Doktor Ursula Zinzade, paraya önem vermemesi, fakir hastalardan para almaması ve hatta cebinden para vermesi sayesinde adeta bir efsane haline gelmiş. Herkes ondan iyi kalpli ve mesleğinin erbabı Alman doktor olarak söz etmeye başlamış. İşte o yüzden aradan geçen yarım yüzyıla rağmen bugün hala damgasını vurduğu muhitin adı Alman doktoru olarak söyleniyor.